Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuzla üslü sayılar konusunu bitiriyoruz. Önceki videomuzda üslü sayılara giriş yapmıştık. O videomuzun linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Buyurun hocam.
Evet. Bugün dersimizde arkadaşlar üslü sayılarla dört işlem yapacağız ve ayrıca bilimsel gösterim nasıl olur buna bakmış olacağız. Toplama çıkarma işlemimiz ilk işlemimiz arkadaşlar. Burada hemen e, sayılarımı aldım. üç üzeri iki artı iki üzeri dört. Burada farklı bir kural yok. üçün karesini hemen buluyorum. dokuz, dört, ikinin dördüncü kuvveti on altı ve sonucumuz yirmi beş çıkmış oluyor arkadaşlar.
yirmi beş.
Bu şekilde direkt tek seferde buluyoruz.
Oldukça basit.
Evet. Eğer bu toplama çıkarma birlikte verilmişse yine aynı şekilde sonuçları arkadaşlar hemen bulup bunların arasında işlemlerini yapıyorum ve sonucu buluyorum. Bunu uzun uzun anlatmayacağım. Zaten rahat bir şekilde kavradığınız bir şey. Şurada sadece dikkat çektiğimiz bir nokta var arkadaşlar. Bakın burada e, üç çarpı dört üzeri üç eksi üç çarpı beş üzeri iki. Yani burada bakın ortak parantez var. Yani üç ne yapmış? dört üzeri üçün ve beş üzeri ikinin yanına dağılarak gelmiş. Dağılma özelliği kullanılmış. Bakınız. Burada ortak parantezi aldığımda, üç ortak parantezini aldığımda dört üzeri üç eksi beş üzeri iki çıkıyor. Bunu hesapladığımda arkadaşlar otuz dokuz olarak parantezin içeri çıkıyor ve üç ile çarpıyorum yüz on yedi olarak çıkıyor. Ortak paranteze lütfen dikkat edin. Bazı sorularda çok işimizi kolaylaştıracak arkadaşlar. Evet, çarpmaya geçiyorum. Çarpma işlemi toplamadan daha da kolay arkadaşlar. Eğer sayımızın tabanları eşit ise çarpma işleminde tabanı ortak olarak yazıyorum ve üstleri arkadaşlar topluyorum.
Topluyoruz.
Bakın üstleri topluyorum. Tabanı ortak yazdım. Üstleri topladım. Ne oldu? Arkadaşlar iki üzeri altı sonucunu elde etmiş oldum. Dikkat edin, üssün üssünü alırken çarpıyorduk. Burada çarpma işleminde tabanlar eşit, üstleri topluyorum arkadaşlar.
Topluyoruz.
Peki üstler eşit olsaydı nasıl davranacaktım? Üstler eşit olsaydı hemen bir ortak parantez alacaktım. üç ile ikiyi çarpım şeklinde parantezin içerisine ekliyorum ve ortak üssü hemen burada üstüne yazıyorum arkadaşlar. Ve sonucu eklediğimizde arkadaşlar ne çıkıyor? altı üzeri üç olarak karşımıza çıkmış oluyor.
altı üzeri üç.
Çok basit. Bakıyoruz üstler mi eşit, tabanlar mı eşit? Ona göre işlemimize karar veriyoruz. Kolay bir şekilde yapıyoruz. Sadece karıştırmamaya dikkat edin. İşlemler oldukça kolay. Eğer bize üstleri kapalı şekilde vermişse, bakın dört ve sekiz olarak vermiş. Ben ne yapacağım? dördü iki üstü iki, sekizi de iki üstü üç olarak açabilirim. Burada üstün üstü karşımıza çıkmış oluyor. Üstün üstünü alırken iki üstü dört olur. Hemen bakınız burada iki ile ikiyi çarptım, dört olarak yazdım. üç ile iki altı olarak yazdım ve iki üstü on gör çıkmış oldu. Şimdi Zeki öğrencilerim, dikkatli öğrencilerimiz hemen şunu fark ediyor. Hocam bunların üstleri eşit, tabanları çarpsak olmaz mıydı? Evet olurdu ama onu da tekrar sadeleştirmemiz gerekecekti en sonunda. Çünkü sorularda cevaplar en sade haliyle tabanın en küçük halini istediği için arkadaşlar o yoldan değil de bu şekilde açarak tabanları eşitleyerek gitmeyi tercih ettim. Evet, yirmi beş üzeri iki beş üzeri eksi üç olduğunda yirmi beşin hemen beşin karesi olduğunu biliyorum arkadaşlar. Burada beş üzeri eksi üç oldu. Bunu bakın bir bölü beş üzeri üç diye yazmıyoruz. Çünkü biz tabanları eşitlediğimiz anda üstleri toplayacağız zaten. Öyle bir şey gerekirse en son aşamada yaparız. Buna dikkat edin. Burada yazmayın. Ne olmuş oldu? dört artı eksi üç yaptığımda bir sonucunu çıkartmış oldum arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Bölme işlemine baktığımızda sevgili arkadaşlar yine aynı şeye bakacağız. Üstler mi eşit, tabanlar mı eşit? Eğer üstlerimiz eşitse hemen ortak üslü alacağız arkadaşlar. Bakın parantez içerisine on altı bölü dördü yazdım ve ortak üslü parantez dışarısına almış oldum arkadaşlar. Bakın üssü ortak aldım, tabanları içeri aldım. Bundan sonra yapacağımız işlem nedir? on altıyı dörde böldüğümde dört çıktı.
dört.
dört üzeri ikiden devam ediyorum işlemimi yapmaya. Eğer tabanlar eşit ise, evet sorularda daha çok karşımıza bu çıkmış olacak arkadaşlar. Buraya dikkat. Tabanlar eşit ise tabanı ortak olarak yazıyorum ve paydanın üstünü arkadaşlar yukarı çıkartırken işaretini değiştirerek çıkartıyorum. Bakın yedi pozitifti. Bunu aynen yazdım. iki pozitifti.
Artı iki eksi ikiye dönüştü.
Evet, eksiye dönüştü ve sonucum ne olmuş oldu arkadaşlar? Hemen burada üç üstü beş olarak çıkmış oldu.
üç üzeri beş.
Şimdi bir örnek daha bakalım. Eğer pay, burada tabanın üstü negatif olsaydı, bakın yukarı çıkartken ben işaret değiştirerek çıkar diyorum. Tekrar bu şekilde çarpımını göstermek istemiyorum ama nereden geldiğini anlayın diye bunu gösteriyorum. Her seferinde bu şekilde uzun uzun yazmanıza gerek yok. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için arkadaşlar bu yukarıya aslında çıkartma olarak geçiyor. Sonucum ne olmuş oluyor? Pozitif çıkıyor. Bununla hiç uğraşmıyoruz. İşareti değiştirip yanına yazıyoruz. yedi artı iki direkt dokuz olmuş oluyor. Buna dikkat edelim. Ondalık gösterimleri onun kuvvetlerine göre çözümlerken nasıl davranıyoruz arkadaşlar? Sayı çözümlemeyi normalde biliyoruz. İlkokuldan itibaren sürekli yaptığımız bir şey arkadaşlar sayı çözümleme, değil mi? Yalnız o, o dönemlerde yaptığımızda şu virgülden sonrası yoktu. Bu sene artık burası da gelmiş oldu. Şu bölümü çözümlemeyi gayet iyi bir şekilde biliyorsunuz. Şimdi burası bizim birler basamağımız. Burası onlar, bunlar yüzler basamağımız.
Onlar, yüzler.
Bu tarafa geçtiğimizde bakın burası onda bir değil mi? O zaman burası onda birler basamağımız.
Yüzde birler basamağımız ve binde birler basamağımız. Bu bölüm önemli arkadaşlar. Bunların kuvvetlerini yazarken bakın onun kuvvetleri şeklinde ben biri kaçla çarpıyordum açılımını yazarken? bir ile çarpıyordum değil mi? Burayı ikinci bölüm onlar bölümünü onla, e, yüzler bölümünü yüzle çarparak, yani on üstü iki ile çarparak yazıyordum. Buradaki yazdığım üstler arkadaşlar onun kuvvetleri. Kolaylık olsun diye şu şekilde yazıyorum. Bakın birlerin karşısına tam sıfırı getiriyorum. bir, iki, üç bu tarafa ve yine eksi bir, eksi iki, eksi üç bu tarafa doğru devam etmiş oluyor. Peki açılımını nasıl yapacağım? iki çarpı on üssü iki. Bakın buradaki iki geldi. on üssü iki artı sıfır çarpı on üssü bir. Geldim artı bir çarpı on üssü sıfır.
on üzeri sıfır.
Devam ediyorum bakın virgülden sonrasına. iki çarpı on üssü eksi bir. Burada negatif var bakın. Devam ettim üç çarpı on üzeri eksi iki, beş çarpı on üzeri eksi üç şeklinde açılımını yapmış oluyorum. Şuradaki sıfırı arkadaşlar sorularda genellikle yazmayacak. Çünkü sayının sıfırla çarpımı yine sıfır olduğu için bunu atlayarak yazacaklar pek çok soruda. Yani biz ikiden sıfıra geçen bir yazım şekli görürsek arada sıfır olduğunu hatırlayalım lütfen. Çok büyük ve çok küçük sayıların yazımı. Burada arkadaşlar virgülümüzü sağa ve sola kaydırmayı öğreneceğiz. Eğer virgülümüz arkadaşlar sağa doğru hareket ediyorsa, sağa doğru gidiyorsa burada onun kuvveti azalacak arkadaşlar. Bakın virgülümüz sağa doğru gitti. Onun kuvveti azalıyor. Sağ hareketlerde onun kuvveti azalır arkadaşlar. Eğer virgülümüz burada sola doğru hareket ediyorsa bakın dörtten bu tarafa sol tarafa geçmiş. Bir tane sola geçtiğinde onun kuvveti ne yaptı? Bir tane arttı.
Artıyor.
Sağa gittiğimizde azalıyoruz.
Azalıyor. Sola gidince artıyor.
Sola gittiğimizde artıyoruz arkadaşlar. Bunu lütfen not alın. Sağa gittiğimizde azalıyor. Sola gittiğimizde artıyor. Bilimsel gösterime geldiğimizde arkadaşlar, mesela doksan milyon sayısı, bu şekilde büyük bir sayıyı böyle kullanmamız, işlemlerimizde yazmamız oldukça zor. Bunu daraltıyoruz.
Daraltmak istiyoruz.
dokuz çarpı on üssü kaç tane sıfırımız var? yedi tane şeklinde yazıyoruz. Bakın bu bilimsel gösterimdir. Bunun kuralı nedir arkadaşlar? Virgülden önceki bölüm birden dokuza kadar olan rakamlar olabilir. Burası sıfır ya da iki basamaklı, üç basamaklı sayılar olmaz. birden dokuza kadar olacak bölümden sonra tek hane olduktan sonra virgül atıp sayımızın geri kalanını yazıyoruz. Bu şekilde yazdığımızda gösterimimizin adı bilimsel gösterim oluyor. Yani bir önceki aslında çok büyük çok küçük yaz-, sayıların yazımıyla aynı şeyi yapıyoruz. Sadece virgülün konumuna dikkat ediyoruz.
Şimdi bakalım bir örneğimizde bakalım. on dört virgül iki yüz otuz beş. Bakın bu bilimsel gösterim değil. Neden? Virgülden önce iki basamak var. Bilimsel gösterim olması için şuradaki virgülün bir tane sola kayması lazımdı. Sola kayınca ne oluyordu hocam onun kuvveti, hatırladık mı?
Sola kayınca artıyor, sağa kayınca azalıyor hocam.
Hocam süpersiniz. Sola kaydığımız zaman hemen onun kuvveti bakın hemen bir tane arttı. Bu bir bilimsel gösterim oldu arkadaşlar. Gayet kolay. Burada tek basamak varsa bu bilimsel gösterim olmuş oluyor. iki yüz otuz beş çarpı on üzeri eksi yirmi bir. Bakın bu bilimsel gösterim değil. Neden? üç basamak var. Benim virgülüm şu anda en sonda olduğunu kabul ediyorum. Buradan virgülüm iki tane sola doğru gelmiş olacak değil mi? Yani iki ile üçün arasına gelmesi lazım. iki ile üçün arasına geldiğinde sola gittiğimizde onun kuvveti ne yapacak? iki tane artacak. Bakın negatif ifadeler arkadaşlar. Negatif ifadelerde arttığında ne oluyordu arkadaşlar?
Sayı azalıyor. Yani yirmi üç olmayacak yani.
Evet sayı... Evet artıyor aslında. Bu daha büyük değil mi? on dokuz daha büyük yirmi birden.
Evet.
Ama e, küçük olması sizi aldatmasın. Bakın virgülümüz iki basamak sola kaydı. Ne oldu? Üstümüz iki basamak iki değer azalmış oldu. on dokuza geldi. Lütfen negatiflerde büyüme küçülmeye dikkat edin. Şöyle bir ifademiz var, sayısal değerimiz var. Bunu bilimsel olarak göstermek istiyorum. Bakın ben buradaki virgülü ne yapmam lazım? Şuraya iki ile üçün arasına getirmem lazım bilimsel olması için. Hemen virgülümü bir, iki, üç, dört, beş tane ne yapacağım?
beş.
Sağa getireceğim arkadaşlar. Bakın hiç onun kuvveti yoktu burada. Onun kuvvetini ben yazdım.
Azaldı.
Azalttığım için de eksi beş diye yazdım. Bakın buna dikkat edelim. Bu bir bilimsel gösterim olmuş oldu arkadaşlar. Gayet kolay. Çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Tek bilmeniz gereken şey sola gidince artar, sağa gidince azalır.
Sağa gidince azalır.
Virgülün konumunu hatırlayın yeterli arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Soru çözüm videomuzda buluşmak ümidiyle başarılar diliyorum arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.